Herkese merhaba. Bugün Bim'den aldığım ürünlerle ilgili e, bir video çekmeyi düşündüm. Size faydalı olabileceğini düşündüm. Şimdi e, aslında daha çok ürün almıştım ama sonra onları almaktan vazgeçtim. Makyaj malzemeleri hepsi çok fazla olacağını düşündüm. E, şimdi ilk önce aynayı göstereyim. Ayna biraz büyük olduğu için hemen aynayı kaldıralım. E, L E D ayna aldım. L E D aynanın, ışıklı L E D aynanın fiyatı yirmi dokuz doksan. Şöyle hemen pillerini takayım. Hemen size göstereyim. Bunun arka kapakları şu kenara koydum. Şimdi takmayacağım şimdilik. Bu ayna gerçekten çok güzel. Eğer odanız benimki gibi, şuraya basınca yanıyor gördüğünüz gibi aydınlatıyor. Eğer odanız benimki gibi çok aydınlık olmayan bir odaysa bence mutlaka aynayı alın. Çünkü e, makyaj yaparken kusurları, hataları çok iyi gösteriyor ayna. Ben kullandıktan sonra size bu yorumu yapıyorum. Ayna oldukça kullanışlı ve güzel. Size de öneriyorum. yirmi dokuz doksan aldım. Ee, bir de şöyle bir şey oldu. Onu da söyleyeyim hemen size. Ee, bazı kadınlar almış, çalışmıyormuş. Ee, yanınıza pil götürün ya da oradan pil satın alın. Pili deneyin. Ondan sonra aynayı alın. Pil, pil denemeden mutlaka almayın. Şimdi diğerlerine bakalım. Bu Hydroboost yirmi liraya aldım bunu. Yani on dokuz doksan gibi bir fiyatı vardı. İçinde hyaluronik asit var. Nemlendiriyor. Oldukça güzel bence. Fiyatı da uygundu. Vücut nemlendirmek için de bunu aldım. Vazelinler var böyle dudak için. Ee, şimdi belki şey diyeceksiniz. Ee, bu farklı renkleri nereden buldunuz? Normalde sanırım kakao yağlısı vardı. Çok market gezince farklı şeyler de çıkabiliyor. Bazı marketlere ba- başka renkleri gelebiliyor mesela. Ve şunu söyleyeyim. Bim'in çalışanları da önceki günden falan satın alabiliyor. Bu nedenle ürünler kalmayabiliyor. Yani bizim hiç göremediğimiz şeyleri aslında BİM çalışanları da satın alabiliyor. Onu da söylemek istedim. Yani böyle aslında farklı renkleri de gelebiliyor ürünlerin. Yani bundan haberiniz olsun. Böyle maskeler aldım. dokuz lira sanırım. sekiz doksan beş bunun fiyatı da Dermokil'in. Ee, daha önce kullanmadım açıkçası. İçlerinde üçer tane var. Şöyle göstereyim. Hepsinde üç üç dokuz tane tam maske almış oldum. Ee, yani ben pek bir şikayet edeni görmedim bunlar için. Ve bence bilmiyorum, biraz içi de fazla gibi. İki seferde kullanılabilir bence. Yani iki seferde kullanmaya uygun. Bir seferde yarısını kullanabiliriz. Hemen ertesi günde diğer yarısını kullanabiliriz bence.
Şöyle bakıyorum. Nasıl uygulandığına bakacağım. Hemen derinlemesine bir temizlik yapın diyor cildinize. Sonra göz çevresini uygulamadan cilde uygulayın diyor. Yüzünüze uygulayın diyor. yirmi dakika sonra da yıkayın diyor. Oldukça güzel maskeler ve fiyatları uygundu. Bundan önceki zamanda gelmişti. Onun fiyatları biraz pahalıydı. Ee, on lira gibi bir fiyatı vardı. on iki liraydı sanırım. Çok iyi hatırlayamıyorum. O pahalıydı. Şimdi daha ucuza gelmiş. Ondan mutlaka alın. Kaçırmayın. Ee, yardımcı olabildiysem ne mutlu. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.